Her şey 2 yıl önce küçük bir heves olarak başlamıştı. O günlerde en sevdiğim oyun olan Civilization 5'i oynayıp Türkiye'deki Civcilerle paylaşmak istiyordum. Derken Total War'da paylaşmaya başladık. Daha yeni başlamıştık aslında. Birden bir hastalık her şeyi bırakmama neden oldu. Hatırlayanlar bilir. Dualarınızı esirgemediniz ve belki de o dualar sayesinde birkaç ayda en kötüsü geçti ve yeniden devam edebildim. Kaldığımız yerden devam ettik. Yeri geldi siz benden öğrendiniz, yeri geldi ben sizden öğrendim. Hepimizin ortak yanı strateji oyunlarını sevmemizdi ve bu yüzden Strateji Manya'daydık. Yayına başladığım ilk günlerden bu yana yorumlarıyla, beğenileriyle destek veren ve hiç ayrılmayan arkadaşlar oldu ve bunlara zamanla yenileri de katıldı. Kimileri ise uğrayıp gittiler. Sevdiğimiz oyunları oynadık, tanıştık ve hatta arkadaş bile olduk. Sizin de katkılarınızla yavaş yavaş geliştik ve şimdiki seviyeye geldik. Şimdi ise bunu bir adım daha öteye götürmenin vakti geldi. Bundan sonra artık beni de görebileceksiniz.
Selam arkadaşlar, Strategy'ye hoş geldiniz. Ben Erkan. Bunca zaman sonra hala bu işe devam edebildiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Bundan sonra da inşallah sizin desteğinizle gelişerek devam edeceğim. Bugüne kadar eğer oyunlar konusunda veya anlattıklarımla veya herhangi bir şekilde size faydam dokunduysa ne mutlu bana arkadaşlar. Ama bundan sonra sizin desteğinize biraz daha fazla ihtiyacım olacak. Sadece yorumlar ve beğenilerle değil arkadaşlar. Bunlar zaten çok güzel. Hepinize teşekkür ediyorum bu konuda. Ama daha fazla videolarını paylaşarak arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Uygun gördüğünüz her yerde paylaşın. Bir yerde birinin mesela sorusunu gördünüz, forumlarda bir yerde birisi bu konularda yayın yaptığımız herhangi bir konuda soru sorduğunu gördünüz. Hemen bizim kanalın linkini verin. Siz cevabı bilseniz de belki cevap verirsiniz, belki vermezsiniz ama her türlü bizim kanalın linkini verin. Çünkü buraya gelen mutlaka bir şeyler öğrenecektir. İnşallah bundan sonraki videolarımızda biraz daha facecam kullanacağım. Belki vloglarımız olur bunun gibi. Ama facecam'li videolarımız illaki olacak bundan sonra. İnşallah vakit ve imkan bulabildiğim sürece. Desteğinizi her türlü bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonra da elimden geldiğince devam etmeye çalışacağım. Görüşmek üzere inşallah bundan sonraki videolarda. Hadi eyvallah.